Videoya başlamadan önce kanalımıza abone olarak destek veren herkese teşekkür ederiz. Bu videonun konusu, anaerkillik kavramı. Anaerkillik, toplumda kadının, özellikle ana karakterinin etkin baskın başat olma halidir. Matriarka veya maderşahilik olarak adlandırılan bir tür toplumsal örgütlenme düzenidir. Bu düzenin temelini kadının üstünlüğü fikri oluşturur, soy kadınlar tarafından belirlenir, hakimiyet kadınlarındır. Bu toplumlarda kadınlara erkeklerden daha çok saygı gösterilir. Bu kadın üstünlüğü ilkesi etrafında, toplumun kültürü, adetleri, inancı ve mitolojisi, ataerkil düzenli toplumunkinden farklı bir biçim oluşturur. Anaerkillik kelimesi Türkçe kökenlidir. Türkçe'ye Fransızcadan geçmiş olan ve Batı dillerinde anaerkillik manasında kullanılan matriarka kelimesi ise Latince mater, yani anne ve Yunanca ekein, yani hükmetmek kelimelerinden türemiştir. Anaerkilliğe dayanan, anaerki temelli olan oluşumlara anaerkil, maderşahi veya matriarkal denir. Çoğu zaman anaerkillik ile karıştırılan çeşitli terimler vardır: jinekokrasi, kadınların yönetimi ve matrilokalite, evlilikte kadın veya anne tarafına yerleşme, bu terimlerden bazılarıdır. Modern dünyada anaerkilliğin hakim olduğu toplumlar çok az bulunmaktadır. Bazı tarihçilere göre ataerkillik yani patriarka dünya toplumlarına egemen olmadan önce anaerkil toplumlara daha sık rastlamak mümkündü. Sonuç olarak anaerkillik, toplumda kadınların erkeklere göre üstünlüğünün ve egemenliğinin olduğu bir toplumsal düzeni ifade eder. Bu kavram, kadınların sosyal, ekonomik ve politik anlamda erkeklerden üstün olduğu bir toplum düzenini ifade eder. Anaerkillik, kadınların liderlik rollerini üstlendiği ve karar alma süreçlerinde erkeklerin ikincil bir rol oynadığı bir toplum modelini tanımlar. Bu videoda, anaerkillik kavramını anlatmaya çalıştık. Benzer videolar için kanalımıza abone olarak destek verebilirsiniz.